Bu kadın adamın park yerini zorla işgal eder. Oysa adam burayı 30 bin dolara satın almıştır. Park yeri adama aittir. Bu yüzden kadın çekip gitsin diye kornaya basar. Ancak mantıksız kadın bilerek deli numarası yapıp adama arabasını başka bir yere park etmesini söyler. Adamın eşi bu sahneyi görünce tartışmaya girmek yerine bir telefon açar. Bu arada çok geçmeden oğulları da okuldan eve geliyordu. Babasının zorbalığa uğradığını görünce hemen yardıma koştu. Kadın ise işi pişkinliğe vurur ve iki adamın kendisine saldırdığını iddia eder. Ortalığı ayağa kaldırmaya başladı. Kısa sürede çevrede daha fazla insan toplanmaya başlar. Adam olay büyümesin diye oradan ayrılıp başka bir park yeri aramaya karar verir. Adam saf biriydi, pes etmek üzereydi. Tam o sırada eşinin çağırdığı çekici olay yerine gelir. Kadın durumun ciddileştiğini fark edip çekiciyi durdurmak için arabanın önüne oturur ve cesaretin varsa üstümden geç diye bağırır. Ancak adamın eşi hiç korkmaz ve çekiciye gitmesini söyler. Kadın en sonunda korkar ve hemen özür dileyerek arabayı çekeceğini söyler. Bunun üzerine adamın eşi onu sert bir şekilde uyarır. Eğer bu park yerini bir daha işgal ederse arabası doğrudan çekilecektir. Sonra da kadın kocasına kızar. Senin yapman gerekeni ben yapıyorum der. Siz olsaydınız çözümünüz de bu mu olurdu? Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutma.